Evet, merhaba, hoş geldiniz. Videomu ilk defa izliyorsanız biraz kendimden bahsedeyim. Ben Murat, 35 yaşındayım. Aslen Adanalıyım ama dünya vatandaşıyım. Evet, şimdi yaklaşık 12-13 gündür Olimpos'ta kamptayım, çadırdayım. Bir 7 ay daha kampta, çadırda kalacağım. Geçen sene buraya otostopla Türkiye turu yaparken gelmiştim. Kampingin sahipleriyle çok iyi anlaştığımız için bu sene birlikte çalışmaya karar verdik ve onların mekanında çalışacağım. Dolayısıyla çok erken geldim. Hani biraz kampın da hazırlığını yapalım diye. Geçmiş videolarımda otostop, ülke videoları falan vardı. Bundan sonraki, yani önümüzdeki 7-8 ay boyunca videoların içeriği kamp, kamp hayatı, orman, işte kamp geceleri, kamp gündüzleri falan böyle şeyler olur. Kampa gelen arkadaşlarla işte biraz söyleşi yaparız, biraz sohbet ederiz, onların videosu olur, o tarz şeyler olur. Böyle yani kamptayım. Yalnızım 12 gündür. Gündüz 2 gündür hava çok güzel ama ondan önce soğuk geceler de oldu, üşüdüğüm günler oldu. Yani kış kampında başladık. Ben 3. ayın 11'inde buradaydım. 3. ayın 10'unda yola çıktım, 11'inde buradaydım. Sanırım bugün 22 ya da 23'ü, tam emin değilim. Hatta dur bir bakayım. 25'iymiş bugün. Ayın 25'iymiş. 14 gün olmuş ben geleli. Bu bulunduğumuz yerde Olimpos'ta kaya tırmanışının yapıldığı bir yer. Burada kaya tırmanışları yapılıyor. Hep şu aşağıda yoldayken görürdüm burada tırmananları ama hiç kendim çıkmamıştım. Bugün çok sıkıldım. Buraya bir çıkayım dedim. Bir de işte belki burada bir video çekerim. YouTube'a bir şeyler atarız diye. O vesileyle buradayım yani, geldik.
Doğanın sesini şu müziğin sesi bozuyor değil mi? Kamp sahipleri şu anda hazırlık yapıyor. Hepsi yaza hazırlanıyor. Tabii koronavirüs vesilesiyle buralar çok boş şu anda. Normalde biraz biraz hareketlenmesi gerekiyordu. Ama virüs dolayısıyla bayağı zayıf. Hiç kimse yok neredeyse. Bir mekan sahiplerinden birkaçı var, bir de ben varım. 14 gün olmuş. Demek ki Türkiye'nin en keyifli karantinasını ben yaşadım. Doğanın içinde, ormanın içinde en güzel karantina benim karantinam oldu herhalde. Daha eskiden beni takip eden arkadaşlardan bir ricam olacak. Videolara bir yorum yazmayı, yani bana bir selam bırakmayı ve videoyu beğenmeyi falan unutmayın. Videolarımız daha çok kişinin önüne böylece çıkabilir. Başka türlü öneriye çıkmaz. Ya destek vermek isteyen arkadaşlar bana böyle destek verebilir. Videoyu beğenip yorum yaparak videonun etkileşim içine girmesini sağlayabilirler. Şunu düşünüyorum. Yalnızlık mükemmel bir şey. Yani harika. Yalnız olmak çok güzel. Ama bir yere kadar. Bugün onu anladım. Paylaşacak, yani güzellikleri paylaşınca daha güzel oluyor. Mesela şu anda bu taşın üstündeyim. Muhteşem bir yerdeyim. Ama burada bitiyor, anladın mı? Bunu paylaşamıyorsun birisiyle. Keşke biriyle paylaşabilsem. Ben eşimden ayrılalı da 2 yıl oldu. 2 yıldır yalnızım. Yani karşı cins olarak öyle bir yalnızlığım var. Erkek arkadaşlarım falan da hepsi başka şehirlerde. Hiçbiri de benim kadar doğacı ya da kampçı olmadığı için böyle şeyleri hiç paylaşamıyoruz. 2014'te, 2015'te, sonraki yıllarda Fethiye'de yaşarken çokça Likya yoluna kısa turlar yaptım, yürüyüş yaptım falan filan. Hiç arkadaşımı getiremedim oralara. Yıllardır da böyle nerede olursam bir dağ, tepe, işte çay, dere, şelale, oraları ziyaret ederim. Doğada olmayı seviyorum. Onları da paylaşması zor. Çünkü oralara da gelmiyor insanlar.
Sebebi de şu. Herkes hazır pişsin ayağına gelsin istiyor. Harika bir şelale manzarasını görmek istiyor ama hiç yürümek istemiyor. Harika bir plaj, dağ manzarası görmek istiyor ama hiç yol yürümek istemiyor. Sadece arabasıyla varıp hemen manzarayı görmek istiyor. Ben de öyle yerleri hiç sevmem. Hiç özel hissetmem kendimi öyle yerlerde. O yüzden böyle ıssızlığın içerisinde, ormanın içerisinde ya da işte herhangi başka bir yerde yalnızsam orayı kendime özel hissediyorum. Ve öyle anları daha çok seviyorum. Ama keşke öyle anların içinde yanımda onu paylaşabileceğim, ya baksana şu dağ ne kadar güzelmiş diyebileceğim bir yol arkadaşım olsa, ya bir kader arkadaşım olsa, bir sevgilim olsa, ne bileyim. Çok daha güzel olur. Çünkü bunu daha önce kısa da olsa bir tecrübe ettim. Yurt dışında birkaç ülke gezerken evliydim, yanımda eşim vardı. Biriyle bir şeyleri paylaşırsan, güzel şeyleri, daha bir güzel oluyor. Onu da tecrübe ettim. O yüzden şu anda yalnızlığın acısını çekiyorum, açık söyleyeyim ya. Neyse, ufak ufak aşağı doğru inelim. Çok boş bir video oldu zaten. Kimseyi de o kadar sıkmayalım. Buraya gelirken bir köpek beni takip etmişti. Bakalım köpek peşimizden hala gelecek mi? Umarım gelir çünkü bu kayalarda kalsın istemem. Şuradan devam edeyim. Ayağımda da terlik var. Kayıp düşüp bacaklarımı kıracağım ya. Gitmiş herhalde. Doğa en güzel ressam. En güzel heykeltıraş. Ayağım da ıslak. Dere yatağını görüyorsunuz. Buraya gelirken mecburen suya girmek zorunda kaldım. Ayağım da ıslak o yüzden. Gerçekten kayıp düşmekten çok korkuyorum şu anda. Allah.
Aslında bu kamera böyle elimdeyken çekim yaptığımda görüntü çok titriyor. Hiç de güzel olmuyor. Ama maalesef bunu yapmak zorundayım çünkü benim gimbal'ım yok. Ben de gimbal olmadığı için bu ufak titreşimleri de artık siz de maruz görürsünüz. Allah. Dere yatağına geldik. Ha, köpek inmiş bile aşağıya. Su içiyor orada. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Daha fazla videoyu uzatıp da sizi de sıkmayayım. Görüşlerinizi benimle paylaşın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.